Yerimi gözümden görsen kendini sen. Narin narin narin, kopardın beni sen kendimden. Zalim zalim zalim, elinden tutabilseydim ben. Narin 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 narin, yarim halim vahim.
Kültür Sanat Ekranı'ndan merhaba. Bugün çok güzel iki konuğum var, iki kardeş. Biri müzik sektörünün genç yıldızı Ragıb Narin, diğeri ise oyunculuk sektöründe adından oldukça söz ettirmeye başlayan Rami Narin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
Abi kardeş olarak katıldığınız ilk program zannediyorum ki.
Evet, doğrudur.
Sizin projeleriniz var, diziler var ama kardeşinizin de son zamanlarda müzik projeleri var ve bir albüm de çıktı. Bir single çalışmanız var.
Evet, doğrudur, doğrudur. Gayet iyi gidiyor, güzel başlangıç yaptık ama gayet güzel rakamlara ulaştık. Böyle devam ederse inşallah çok daha iyi olacak.
Ne kadar zamandır müziğin içindesiniz?
Açıkçası küçüklüğümden beri müziğin içindeyim. Kendim bildim bileli hep hem beste yapan hem yazan bir insanım. Yani Türkçe hocam keşfetmişti, şiir yazarak başlamıştım bu işe. Yani kendim bildiğim bileli müziğin içindeyim ama profesyonel olarak sorarsanız 2019 yılında sonlarında daha doğrusu Sevda Çiçeği şarkımla profesyonel müzik sektörüne girmiş oldum.
Hep kendi yazdığınız söz ve besteler mi?
Evet, tüm şarkılarda söz müzik bana ait. Son şarkımda çok yakın bir arkadaşım eşlik etti, Narin Narin'de. İkimiz beraber yaptık şarkıyı.
O zaman son parça değil de birazcık eskilere dayansak da biraz hareketlensek, vur beni desek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, ne demek.
Yalanlar seni avucuna almışlar. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovmuşlar. Yalnızlar bir o kadar da masumlar. Belki de bu yüzden yıpranmışlar. Oyunlarını hadi sakla kendine. Bundan böyle herkes kendi derdine. Bulsun gitsin bir derman, bu da benden son ferman. Dur yaklaşma, öylece izle uzaktan. Hadi vur beni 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 gönülden, zaten ölmüşüm ben. Hadi al beni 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 kendimden, belki dönerim sana ben. Vur beni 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 gönülden, Zaten ölmüşüm ben. Hadi al beni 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 kendimden. Belki dönerim sana ben. Sarı papatya dert oldun kopardıkça. Seviyor mu sevmiyor mu kafam yine bir dünya. Yere düştüm beni geri kaldırsan dedim aklıma dur sakın aldanma. Ah, fallara aldanma. Hadi vur beni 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 gönülden, zaten ölmüşüm ben. Hadi al beni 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 kendimden, belki dönerim sana ben. Vur beni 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 gönülden, zaten ölmüşüm ben. Hadi al beni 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 kendimden, belki dönerim sana ben. Yorulmuş bedenim, geç kalmışım hatta, pişmanım demişsin, ağlarsan sen ağla. Açılmış gözlerim, sadece görmekteyim. Neredeyim demişsin, dipteydim en üstteyim. Hadi vur beni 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 gönülden. Hadi al beni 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 kendimden. Hadi vur beni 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 gönülden. Hadi al beni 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 kendimden. Vur beni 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 gönülden, zaten ölmüşüm ben. Hadi al beni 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 kendimden, belki dönerim sana ben. Vur beni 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 gönülden, zaten ölmüşüm ben. Hadi al beni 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 kendimden, belki dönerim sana ben.
Ne kadar cıvıl cıvıl bir parça.
Çok teşekkürler.
Ne zaman yazdın sözlerini?
Bu şarkı aslında farklı bir hikayesi var çünkü benim ilk yazdığım, daha doğrusu ilk bestelediğim hareketli şarkımdı. Ta 2014 yılında yapmıştım bunu. Ama hareketli şarkıları çıkarmak, piyasaya sürmek slow şarkılardan çok daha zor. O yüzden hep sakladığım bir şarkıydı. Çünkü ilk başta hep kendi çabalarımla şarkılarımı piyasaya sunuyordum ve çok zorlanıyordum. O yüzden hep slow şarkılarla başladım daha kolay diye. Ama işte son 3 şarkımda Passion Turko ile çalışmaya başladığımda çok büyük bir ekiple çalışmaya başladık. Çok güzel bir aile olduk. O yüzden bana bu cesareti verdiler ve dedim ki bu hareketli şarkıyı artık piyasaya sunabilirim. Ki Vur Beni de çok başarılı bir şarkı oldu benim adıma. Hem sosyal mecralarda, birçok dijital platformda çok güzel rakamlara ulaştı. Ve Narin Narin için, yeni şarkım için bana çok güzel bir yol açtı diyebilirim açıkçası.
Narin Narin de klipte abin de sana destek oluyor.
Evet, evet doğrudur.
Oyunculuğuyla.
Evet ya biz zaten bütün işte neredeyse şu an hani beraber çalışıyor gibiyiz böyle. Ya birbirimizi desteklemek, hani birbirimizin eksiklerini çok güzel kapatıyoruz, böyle iç içe giriyoruz. Aslında kişiliklerimiz birbirinden çok farklı.
Evet, zaten o yüzden birbirimizi <laughs> tamamlıyoruz.
O yüzden böyle bir yapboz gibi birbirimize giriyoruz. Bu işte de son işinde de hani çok güzel bir işti. İşte klip seçeneklerinden bahsediyordu. O fikir falan derken ben neden olmasın, beraber yapalım. Son filmimde beraber oynadığım Aslı Bekiroğlu vardı. Ona da teklif ettim. Bir anda böyle doğaçlama bir şekilde oldu ama çok güzel bir sonuç aldık. Çok güzel bir klip çektik.
Evet, güzel tepkiler alıyoruz açıkçası.
İlerleyen dakikalarda göreceğiz Narin Narin'de.
Evet, doğrudur.
<laughs> Sizin dizi projeleri nasıl gidiyor? Yeni projeler var, sosyal platformlar.
Şöyle bir şey, en son yazın zaten Ada Masalı'nda Ay Yapım'ın işinde Star TV'de ekrandaydık. 25 bölüm sürdü. Ondan sonra zaten şehir dışı bir işti. Orada güzel bir yaklaşık 6 ay geçirdik, yarım yıl.
Yaz dizisiydi ama çok da güzel uzadı aslında.
Çok güzel bir tadı vardı. Oranın havası da çok güzeldi. Oyuncu arkadaşlarımız çok değerliydi. Başta Ayça, Alp, Özge, Beril. Yani çok güzel bir ekip ve çok güzel bir sinerji vardı.
Belli oluyordu ekrana da, kimyası da çok güzel yansıyordu.
Bu da işte ekrana yansıyınca devam etti. Sonra zaten kışa girişte Aralık gibi sonlandırdık. Ondan sonra bir film çektik. İşte Aslı Bekiroğlu ile olan televizyon filmi çektik. Şimdi de bakalım bir Netflix projesi var. Hayırlısı.
Nasıl oldu peki oyunculuğa başlama?
Ya benim girişim çıkışım, yani hani ilerleyişim çok böyle değişik aslında. Ben aslında hukuk mezunuyum, avukatım. Hukuk okurken bir hevesti başta. Başta heves olan bir şey bir yerden sonra benim için bir yaşam şekline döndü. Ben böyle kendimi geliştirmeyi, kendimi deşmeyi ve yenilikleri çok seven bir insanım. Oyunculukta ben de bunları tetiklemeye başlayınca kısmen böyle bir oyunculuğa buradan tutuldum ben. Yani oyunculuk benim için bir yaşam şekli haline geldi. Tıpkı bir karakterin dünyasını keşfetmek gibi kendi dünyamı da keşfetmek benim için çok ayrı bir böyle bir ha falan diye ve bir anda hani kafada ampul yanması gibi bir duruma döndü. Oradan sonra bir tabii hukuk okurken devam ettim. Eğitimler almaya başladım. Ondan sonra tabii hukuk olunca bir bitirmek <laughs> lazım oluyor. Çünkü sonra hiçbir şekilde bitmiyor. Bitirdim. Avukatlık da yaptım. Aynı anda baba işleriyle de uğraşıyordum. O sürede hani oyunculuğu biraz askıya almıştım ama sonra içimde bir şeyin eksik olduğunu fark ettim. Orada yakaladığım haz o an sanki anlıkmış gibi gözükse de ama sonra bir baktım ki hayır, benim tekrar oyunculuğa dönmem gerekiyor deyip tekrar bir yaklaşık 4,5-5 sene önce buraya döndüm. Ve bu sefer full konsantremi oyunculuğa verip En başından tekrar başladım ve şimdi bütün odağım oyunculukta.
Evet, ikiniz de aslında farklı alanlardan bu alana yönelmişsiniz. Sen de galiba bildiğim kadarıyla futbol değil mi?
Evet, ben de evet eski futbolcuyum, doğrudur.
Profesyonel olarak. Ama daha küçük yaşlarda başlıyorsun söz yazmaya ve besteciliğe. Abi biraz daha geç keşfetmiş.
<laughs> Doğrudur. Benimki küçüklükten, yani birinci sınıftan beri hep derdim futbolcu olacağım, şarkıcı olacağım, futbolcu. Hep ikisi arasında kalmıştım. Ama futbol oynasam da yani küçük yaşlardan itibaren hep arka planda hep müzikle uğraşıyordum. Yani antrenmandan çıkışta eve geliyordum, müzik yapıyordum. Tekrar antrenmana gidiyordum. Ama önceliğimi futbola verme nedenim niye diye soracaksanız, tabii ki futbol biliyorsunuz belirli yaşlar arasında oynanıyor. Hani istediğiniz zaman bir insan istediği zaman müzisyen olabilir 50 yaşından sonra, 60 yaşından sonra. Ama futbol maalesef 15 ile 20 yaş arasında bu yola girdiniz, girdiniz, giremediniz. Sonradan ben futbolcu oluyorum deme lüksünüz yok. O yüzden önceliğimi futbola verdim. Ama içimdeki müzik aşkını bastıramadığımdan dolayı açıkçası futboldan müziğe geçişim çok zor olmadı.
Sen galiba bu sektöre daha önce giriş yapmış oldun değil mi abinde?
Evet, ben aslında...
Evet, yani ilk kendi yaptığı şarkılarla hani bu kadar
Evet, ben küçüklüğümden beri doğru, müzik olarak küçüklüğümden beri yapıyorum. Oyunculuk o toplu bir iş olduğu için ben o konuda daha şanslıydım. Çünkü tek başıma yapabiliyordum. O biraz daha ekip işi olduğundan dolayı üniversiteden sonra geçme fırsatı yakaladı. Ben daha küçüklüğümden beri yapıyordum açıkçası.
Birbirinizden de destek almışsınızdır bu dönemde diye düşünüyorum.
kesinlikle her konuda yani dediğim gibi karakterlerimiz birbirinden gerçekten farklı olduğu için şimdi bir karakterin doğrusu yanlışı yoktur. Her insanın belli bir yerde zaafı veya açığı vardır. Ama dediğim gibi o kadar bir yerden sonra o uyumu yakaladıktan sonra tabii ki biz de küçükken çok kavga ederdik. <laughs> Dört erkekli bir ailede tabii sonuncusu kız, beş kardeşiz.
Doğru.
Onun için yani belli bir yaştan sonra yaklaşık o da yani bir 6-7 sene önce aramızda çok güzel bir sinerji oluşmaya başladı ve ister istemez hani bilinçli bir şekilde değil, o benim açıklarımı kapatmaya başladı, ben onun açıklarını kapatmaya başladım. Yani özetlemem gerekirse Ragıp çok hayalperest ve dolu dolu heyecanlı birisi. Ben de tam aksine biraz daha didaktik, real ve gerçekçi bir insanım.
Gerçekçi.
Daha formül insanıyım. O biraz daha hani sanat demeyeyim yani sanat onun doğru tabiridir.
Yaratma kısmı belki.
Doğrudur, tam yaratma kısmında. O bende bu açıyı çok güzel hani kapatıyor. Ben de diğer konularda ona yardımcı oluyorum. İç içe böyle güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Çok kültürlü büyümüşsünüz aynı zamanda. Yani sanırım bir Arap kökenlilik var, Hatay'da büyüme, <laughs> çocukluk, İstanbul'a gelme.
Evet.
Bunlar da belki sizi daha besleyen noktalar olmuştur diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi anne Arap zaten, baba Hataylı ama ticaretle uğraşan bir adam. Yani küçüklüğümüzde sürekli şehir dışında çünkü ihracat, ithalat yaptığı için yani Uzak Doğu, Amerika'sı olsun, Avrupa'sı olsun bizi de küçüklüğümüzden beri bu işe adapte edince yani ben 18 yaşına kadar yaklaşık bir 20-25 tane iş dolayısıyla ülke gezmiştim. Yabancı dile çok önem verirdi iş gereğiyle.
O sebeple sürekli böyle bir kendimizi geliştirme ve farklı ortamlarda büyüme şansımız oldu.
Evde zaten Türkçe en son konuşulan dildi. <laughs> Arapça, İngilizce de sürekli konuşuluyordu. Çünkü Türkçe ister istemez okulda, dışarıda öğreneceğimizden dolayı evde bize Türkçe yasaklanmıştı. Hep Arapça konuşuyordu annem, babam İngilizce konuşuyordu. O yüzden küçük yaşlarda 2-3 dili çok rahat bir şekilde öğrenme fırsatı yakaladık. Sonra üzerine ben İspanyolcayı ekledim bu pandemi zamanında. Çok boş zamanımız vardı. Yani dediğiniz gibi çok kültürlü bir ailede büyümenin avantajı da yabancı dilleri çok daha kolay bir şekilde öğrenme fırsatı yakalıyoruz açıkçası.
Duygu olarak da daha çok besledi mi peki bu? Çok yer gezmek, yani çok dil bilmek.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Özellikle üreten bir insansanız inanılmaz yansıyor yani. Çünkü tek bir kalıp içinde kalırsanız daha dar düşünürsünüz ve daha dar üretirsiniz. Ama ben dediğim gibi hem Hatay'da yaşamanız bile zaten, yani Türkiye'de Hatay'da yaşamanız medeniyetler şehri diye geçiyor. Bizim orada birçok din, birçok ırk, birçok kültürden insanlar var. Çok insan da dışarıdan da gelip gidiyor. Hataylı olmanızın bile birçok konuda artısı varken bizim ekstra bir Arap kökeninde olması anne tarafından, işte Kuveyt tarafı, Dimaşk tarafı. O yüzden böyle bir çok bir kültürün içinde, bir karmaşanın içinde büyüdük ve o yüzden bize çok faydası oldu diyebilirim yani bu konuda.
Müzik sektörüne girince peki neler fark ettin?
Müzik sektörüne girince fark eden şey işte dediğim gibi farkındalık yaratan şey diğer sanatçılardan veya rakiplerimden mi diyeyim ne diyeceksem işte farklı olan yönüm işte dediğim gibi farklı dilleri bilmem, sadece bilmem değil, onları küçükken yaşamam, küçük yaşta çok fazla yurt dışında bulunmam, oradaki müziğe aşina olmamla beraber üreten bir insansanız oradaki müzik kültürü de üretiminize yansıyor. O yüzden sadece Türkiye'de büyümüş bir insana oranla yurt dışında veya daha çok gezmiş bir insanın bence üretimi daha farklı olur. O yüzden bu farkındalık insanlara da geçiyor. Çünkü insanlar farklı şeyleri, farklı müzikleri, farklı kültürleri çok seviyor. O yüzden bu benim için çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ada Masalı bu senenin en güzel dizilerinden biriydi gerçekten. Alper rolü karakterinle ne kadar uyuşuyordu?
Şöyle bir şey, karakterimi çok seviniyordum. Yani hani ayrı bir aurası ve adada yaşaması aslında benim özendiğim hayatlardan bir tanesidir. Hani ben daha böyle kendi alanımda yaşamayı seven bir insanım. Alper de benim o tarafıma dokunan yerdeydi. Yani orada ilk başlarda tabii karaktere girme, oraya alışma, onlar çok farklı süreçler. Ama sonrasında böyle sanki ben oymuşum gibi hissetmeye başladığım bir noktaya geldik. Ve karakter beni beslerken ben de karakteri besler bir noktaya geldim. Zaten o aşamadan sonra size her şey böyle inanılmaz bir haz vermeye başlıyor.
Peki nasıl bir rolde kendini görmek istersin? Bu zamana kadar görmediğin, şunu oynamak isterim dediğin bir rol var mı?
Şöyle bir şey, şimdi kast olarak bizde Türkiye'de kast herkesin bir konumlandırdığı bir nokta var. Biz de kast olarak biraz sarışın sınıfına girdiğimiz için genellikle sokak veya işte nasıl diyeyim hani biraz da hani downtown denilen hani o tarz işlerde hani bir rol almayı çok isterdim. Hala istiyorum ki alacağım inşallah yakın zamanda. Yani biraz daha böyle elit bir kısımda değil de halkın içinden bir yerden bir karakterle böyle kendimi daha bağdaştırıyorum. Çünkü Ragıp'ın da az önce söylediği gibi yani bizim Hatay'da çok farklı arkadaş ortamlarımız vardı. Hani öyle bir sınıf gibi bir durumumuz yoktu. Bu bile işte dediğim gibi hani hem en lüks yerlere giderken sokakta yatıp kaldığımız günlerde böyle hani o kompletlik çok güzel şeyler kattı bize.
Yani dış görünüş, lafını böldüm kusura bakma. Dış görünüşümüzün bir tık dezavantajını yaşadık günlük hayatımızda da. Hani bir tık Türkiye'de teniniz kumralsa, daha beyazsanız böyle daha böyle size şey görüyorlar, hani daha farklı görüyorlar, size benimsemiyorlar. O yüzden arkadaş ortamında falan olsun, bunlar egoludur, bunlar böyledir falan deyip <laughs> aralarına almayan insanlar oldu. Ama tam tersine ben hem futbolcu olduğum için hem müzik sektöründe bulunduğum için hem maddi durumu çok düşük olan arkadaşlarım oldu, çok güçlü olan arkadaşlarım oldu. Hepsiyle aynı arkadaşlık kurdum, hiçbir ayrım olmadı. O yüzden her sektörde, her yerden, her mahalleden arkadaşım vardı. İnsanlar tanıyınca çok sevdi bizi ama tanımayınca dediğim gibi hani dışarıdan böyle biraz farklı gözüküyoruz.
Ön yargı.
Bu özellikle Rami'nin işi daha zor. Ben kendi söylemedi, unuttu herhalde. Dizi sektöründe de hani sarışınsan, yakışıklıysan şeysin. Hani çapkınsın, <laughs> şımarıksın falan böyle şey rollerine koymuyorlar o sokak hayatını. Aslında oynarsa çok başarılı olacağını düşünüyorum. O sokağın içinden böyle güzel roller inşallah görürüz. Çok da istiyor.
Seni peki söz yazarken, beste yaparken neler besliyor, nelerden ilham <laughs> alıyorsun?
Beni aslında ilk beste kısmını söyleyeceğim. Çünkü söz yazmakla beste yapmak çok farklı bir şey. Beste kısmının hiçbir matematiği yok. Tamamen böyle anlık, bir anda aklınıza bir melodi geliyor. Ben telefonum her zaman yanımdadır. Ses kaydına basarım unutmamak için. Çünkü şu an buradan çıkarken belki lavaboya giderken aklıma melodi gelebilir. Veya arabanın içinde veya bir toplantıda hiçbir zamanı anı yok. O yüzden her zaman telefonum yanımdadır, ses tuşuna basarım. İlham anlamında derseniz gece karanlık ve sessizlik bana iyi geliyor. Özellikle ay ışığı falan. Onlar bana çok iyi geliyor. Yurt dışı çok iyi geliyor. Yurt dışında uzun yollarda olduğumda farklı kültürler, farklı insanlar gördüğümde. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Bundan 2 yıl önce Mısır'da sahil kenarında giderken arabada el ele tutuşan insanları görüyordum böyle. Bir anda aklıma melodi geldi mesela. Herkesin yanında sevdiği, benimse kalbimde sevdiğim, bu nasıl adalet? Ona mı kendime mi söveyim? Böyle herkesin yanında sevdiği var. Benim o an yurt dışındayım. Belki sevdiğim uzakta. <laughs> Bir anda öyle bir şey üretebiliyorum mesela. Bunu hemen telefona kaydediyorum. Ama söz kısmına gelecek olursak tabii ki şarkıyı, besteyi uydururken veya çıkarırken bir sözle beraber çıkıyor. Ama o söz tamamen o anlık çıkan bir söz. Yani sonradan biz bunun üzerine oturup ne söz yazmam gerekiyor diye uğraşıyorum. Bazen o an çıkan sözü şarkının nakaratı da olabiliyor. Ama değiştirebiliyorum. Mesela daha demin çift gördüm. Öyle bir nakarat çıktı. Sonra devamını yazıyorum. Söz kısmına gelirsek bana en çok ilham veren, çok enteresan belki gelecekse ama uçakta çok şarkı yazmışlığım var. Çünkü çok uçan bir insanım. <laughs> O uçağa yukarı çıkınca bilmiyorum söz şeyim mi açılıyor? Çok şarkı yazıyorum uçakta ama bazen evde oturuyorum şarkı yazacağım diyorum. Saatlerce hiçbir şey çıkmıyor. Yani ben onun hiç matematiği olduğuna inanmıyorum açıkçası.
O zaman son şarkıdan biraz bahsedelim mi? Narin Narin'den.
Tabii ki Narin Narin'den bahsedebiliriz. Narin Narin benim ikinci hareketli parçam oldu. Çok hareketli parçam. Sağ olsun işte oyuncu abim klipte bize eşlik etti. Sevgili Aslı Bekiroğlu da bize eşlik etti ve çok güzel bir oyunculuk sergilediler. Sadece klipte sıradan bir oyunculuk değil, gerçekten dizi klibi gibi oldu. Çünkü yorumlarda da bunu görüyorum. Dizi mi seyrediyoruz, klip mi seyrediyoruz tarzında. O yüzden bu klipte diğer kliplerim oranla oyuncuları oynatmamda bir farkındalık yarattım ve gerçekten insanlara da geçti bu. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Sayı ve rakamlar olarak da çok hızlı ilerliyoruz. Son zamanlarda radyolar olsun çok destek veriyorlar. Yani bu şarkıyla bazı şeyleri kıracağıma inanıyorum açıkçası. İnşallah böyle devam eder diyorum.
2022 yazının kesinlikle hit parçalarından biri olacak.
Açıkçası çok erken çıkardın diyenler var yorumlarda. Keşke yazın çıksaydı, tam yaza çok erken girdik sayende. Bir de kar yağdığı gün çıktı. Biz Mart'ta çıkardık ama kar yağıyordu İstanbul'da. Herkes yorumlara içimizi ısıttın tarzında şeyler yazdı. Ama erken olması bence sıkıntı değil yani. Şarkı güzelse zaten bazı şarkılar yıllarca devam edebiliyor. Hatta yaza bir şarkı daha gelecek yani, bir combo yaparız inşallah.
Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yeni projelerinizde de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Gözümden görsen kendini sen, narin narin narin, kopardın beni sen kendinden. Zalim zalim zalim, elinden tutabilseydim ben. Yarim yarim yarim, dur dedim beni zorlama gitmeye. Kafamın içi derin, aklımı geri verin. Konuşuyor hep el alem, alenen var bunda bir şeyler. Bakılmaz bu ayna geçmişim, önemsediğimden de ciddi. Sevmedim bu gezegendeki yerimi. Gözümden görsen kendini sen, narin narin narin, kopardın beni sen kendinden. Zalim zalim zalim, elinden tutabilseydim ben. Narin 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 narin, yarim halim vahim. Narin narin narin. Düşmediğim gün yok nehir, gözlerin bakarken derin. Fikrim Firar ettiğin an artık esirindeyim.
Bir şans var diyorum, aşılmaz diyorsun, gidemiyorum senden. Bazen bir gülüşü endamı gücü, kopamıyorum zerrenden.
Yine çıktın karşıma, bir kıvılcıma tutuşur. Çiçek olsam alerjisi, sen gelsene, gelsene. Yine çıktın karşıma, bir kıvılcıma tutuşur. Çiçek olsam alerjisi var, sen gelsene. Gözümden görsen kendini sen, narin narin narin, kopardın beni sen kendinden. Zalim zalim zalim, elimden tutabilseydim ben. Narin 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 narin, yarim halim vahim. Narin narin narin. Gözümden görsen kendini sen, narin narin narin, kopardın beni sen kendinden. Zalim zalim zalim, elimden tutabilseydim ben. Narin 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 narin, yarim halim vahim. Narin narin narin.